Merhaba sevgili öğrencilerim, görsel okuma, grafik tablo yorumlama ünitemize devam ediyoruz. İkinci testimizdeyiz ve birinci sorumuzla başlayalım. Yine bir tablo verilmiş. Bu tablodan hareketle hangisine ulaşılamaz demiş ve bu tabloda aşağıdaki grafikte sanayi üretim endeksi yıllık değişim oranları, değişim oranı verilmiş. iki bin on dokuz yılında sanayi üretimi sürekli bir artış göstermiş. iki bin on dokuzda sürekli bir artış, bir düzen var. Sanayi üretimi ile ilgili en büyük düşüşü şu yıllar arasında, bu yılda ve bu ayda yaşamışız. iki bin yirmi yılının dördüncü ayına tekabül etti mi? Etti. Sanayi üretiminin en yoğun olduğu yıl, ki burası zirvedir, iki bin yirmi yılının on birinci ayı mı? Evet. Sanayi üretimi bazı dönemlerde artmış, bazı dönemlerde ise düşmüştür. Hayır, bu yıllık değişim oranı olduğu için ben burada bir düşüş, bir artış vardır gibi bazı yorumlarda bulunamam. Bu yüzden sorumun cevabı D şıkkıdır. Geldim ikinci soruma. Bir görsel verilmiş. Türkiye'de sinema salon sayılarının dağılımı ve bu dağılımın kapsadığı değerler verilmiş. Hangisi yanlış bir bilgi olur demiş. Bakın burada sıfır yirmi bir, yirmi bir altmış üç, altmış üç yüz otuz sekiz değerler verilmiş. Hatta veri mevcut değil diye de buraları siyahla göstermiş. Konya'da bulunan sinema salon sayısı kırktır. Ankara'da bulunan sinema sayısı iki yüz yirmi sekizdir. iki yüz yirmi sekiz Ankara'da. Türkiye'nin her ilinde sinema sayısı ile ilgili bilgi net olup sayılarla ilgili bir eşitlik söz konusu değildir. Sayılarla ilgili bir eşitlik söz konusudur diyebiliyor muyum? Bununla ilgili bir bilgiye ulaşabilirim. Denizli'de bulunan sinema sayısı yirmi sekizdir. Ama ben Konya'da, bakın nedir bu? Şu kısım değil mi? Daha açık. yirmi bir altmış üç arası da kırk olup olmadığını bilemem. O zaman ikinci sorumun cevabı ne oldu? A şıkkıdır diyebildim. Şimdi geldim hemen üçüncü soruma. Yine bir görselle karşı karşıyayım ve bu görselleri değerlendirmem istenmiş. Hangisine ulaşamıyoruz? Şimdi trafikte can güvenliği demiş. Önce resim, afiş tasarımı ve kısa film yarışması demiş ve burada kategoriler, basamaklar verilmiş, tarih verilmiş, nerede gerçekleşeceği, nerede müracaat var, bunlardan bahsedilmiş. Hangisine ulaşılamaz? Bakalım beraber. Hangi düzeydeki öğrencilerin yarışmaya katılabileceği? Bakın burada basamak ilkokul, ortaokul, lise derken vermiş mi? Vermiş.
Yarışmada sıralamaya girenlerin alacağı ödüllere yer vermiş mi? Hangi ödül var? Bilmiyorum. Yarışmanın hangi kategorilerde gerçekleşeceği burada yazmış mı? Resim, afiş tasarımı, kısa film, evet. Yarışmanın konusu neymiş? Trafikte can güvenliği önce olmalı demiş. Ama hangi ödüller olacağı söylenmediği için üçüncü sorumuzun cevabı B şıkkıdır diyoruz. Evet, gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz şu kısımdaymış. Yine bir görselle karşı karşıyayız. Hangisine ulaşılamaz? Pes etmeyen ve sonunda başaranlar başlığı altında Harry Potter vermiş, Einstein'ı vermiş, Edison'ı vermiş, Van Gogh ve Disney'den bahsetmiş. Pes etmeden başaran kişilerin yaş düzeyleri birbirine yakındır. Bunu bilebilir miyim? Yani Harry Potter tamam, Einstein, Edison. Yani bunlara baktığım zaman Harry Potter daha az bir yaşta. Ama e, yani bunu Van Gogh, işte Thomas Edison, Einstein, bunların yaş düzeylerinin birbirine yakın olup olmadığı ile ilgili bir yorum yapamıyorum. Zaten Harry Potter ve Edison, Einstein bunlar birbirine yakın yaşta değiller. Birbirine yakın diyemiyorum. Başarı konulu bir görsel. Evet, insanlar pes etmeden nasıl başarabilmiş bundan bahsetmiş. Pes etmediği için başaranlara örnekler verilmiş mi? Pes etmediği için başaranlar kim? Örneklendirilmiş. Pes etmediği için başaranlar farklı alanlarda başarılı olmuş. Evet, Harry Potter'ın hangi alanda olduğu, Van Gogh resimlerinde, Edison e, ampul bulmada hepsinin farklı farklı alanları var. Ulaşabiliyorum ama yaş düzeyleri birbirine yakındır diyemem. Cevabımız A şıkkıdır. Geldim beşinci soruma. Demiş ki bu iki görselin temel konusu aşağıdakilerden hangisi? Hijyen varsa sağlık var. Evde kal, sevdiklerine hasret kalma demiş. Şimdi zaten şu ikinci görsel günümüze çok yakın değil mi? Virüsten dolayı sağlıklı kalmak için evde kalmamız gerektiğini söylüyor. Diğerinde ise yine sağlık. O zaman benim bu iki görselimde sağlık mı ön plandaymış? Evet. Beşinci sorumun cevabı bu yüzden B şıkkıdır. Altıncı soruya gelecek olursak, bu kuralları görüp kuralları bilmesine rağmen aşağıdaki davranışlardan hangisini sergileyen bir kişinin kovid on dokuza yakalanma riski daha yüksektir demiş. Aşağıda kovid on dokuz salgın döneminde yapılması gereken ve hastalıktan koruyacak temel ve basit önlemler verilmiş. Öksürme ve hapşırma sırasında ağız ve burun tek kullanımlık kağıt mendille kapatılmalıdır. Mendil yoksa dirseğin iç kesme kısmı kullanılmalıdır. Tokalaşma ve sarılma gibi yakın temastan kaçınılmalı, kalabalık ortamlardan olabildiğince uzak durulmalı. Kirli ellerle ağız, burun ve gözlere dokunulmamalı. Eller en az yirmi saniye süreyle su ve normal sabunla yıkanmalı. Su ve sabun olmadığı durumlarda alkol içerikli el e, antiseptiği Mendille öksürdükten sonra elindeki mendili çöpe atan Beren tabii ki yakalanmaz. Ellerini on beş saniye süreyle yıkamak. Bakın en az yirmi saniye ellerini on beş saniye süreyle yıkamış. Ha, sık sık yıkamış. Yolda yürürken insanlara fazla yaklaşmadan yürüyen Alper, apartman kapısına ve asansör düğmelerine dokunduktan sonra göz kapaklarını kaşıyan Mehmet. Kirli elli, ben ağzıma burnuma gözüme dokunmamalıyım değil mi? O zaman tabii ki ben kalkıp virüse yakalanırım. Altıncı sorumuzun cevabı bu yüzden Denizli'dir. Geldim yedinci soruma. Verilen Türkiye haritasında nüfusun dağılışının seyrek ve yoğun olduğu yerler verilmiş. Hangisini çıkartabiliriz demiş. Türkiye'de genç nüfus çoğunlukla büyük şehirlere göç etmiştir. Şimdi seyrek nüfuslu olan yerler nereler? Yeşille gösterilmiş, doğru mu? Yoğun nüfuslular ise kırmızıyla gösterilen yerler. Ben büyük şehire, yani bir kere göçü söyleyemem ki, değil mi? Göç diyemem, belki göç de gitmedi. Doğu Anadolu bölgesinde yoğun nüfus görülmektedir. Doğu Anadolu bölgesine baktım. Yoğun nüfus mu var? Hakkari tarafı. Orası benim için ne oldu? Daha seyrek nüfuslu değil mi Doğu Anadolu? Tuzgölü ve çevresi burası. Nüfusun yoğun olduğu yerler arasında tam tersine yeşille gösterildiği için seyrek. Türkiye'de yoğun nüfuslu yerler kıyı kesimlerine daha fazla bakıyoruz. Bakın hep kıyı kesimler çoğunlukla diyelim. Kırmızı yani yoğun nüfuslu. O zaman ben bunu çıkartabiliyorum. Yedinci sorumuzun cevabı Denizli'dir. Sekizinci soruma geldiğimde ise bu parçada tanıtılan Tamar'ın maymununa ait görsel hangisidir demiş. Bakalım. Maymunlar primatlar takımından olan memeli bir hayvan türüdür. Bu tanım biyolojide yaygın olarak maymunların da içinde bulunduğu tarsiyerler, lemur ve bilinen daha iki yüz altmış primatı da içine alır. Günümüzde bulunan maymun türleri eski dünya maymunlarının torunlarıdır. Maymunlar zeki ve sosyal hayvanlardır. Kolayca ağaçlara tırmanabilirler ve ağaçların üzerlerinde gezinebilirler. Berberin şebeği dışında hemen hemen her maymunun çok kısa olsa bile bir kuyruğu vardır. Sıra dışı bir görünüme sahip olan tamarin en nadir bulunan maymun türüdür. Nesli tükenmekte olan hayvanlardan biri olduğu için birçok kurum tarafından koruma altına alınmış. Aslan yelesini andıran kıvrımları ve altın renginde olduğu için altın aslan maymunu adıyla bilinir. Şimdi neye bakacağım ben burada? Aslan yelesi gibi bir yelesi olacak. Zaten bunları attığım zaman direkt ben yelesinden A şıkkını bulabiliyorum değil mi? O zaman benim için hangisi oldu görselim? A şıkkındaki görselim oldu. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır diyoruz sevgili öğrencilerim. Ve bir sonraki testimizde görüşmek üzere.